Bugün yanımızda Canan Hanım var. Bakalım Canan Hanım bize neler anlatacak. Canan Hanım böyle gözleri dolu dolu geldi. Çok önemli bir hikayesi var bizlere anlatacak. Kaç yaşındasınız Canan Hanım?
36 yaşındayım.
36 yaşındasınız, evlisiniz.
Evliyim 14 yıllık.
14 yıllık evlisiniz.
Evet.
Çocuğunuz var mı?
İki tane.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
Amin. Bade 13 yaşında, Mete 9 yaşında.
9 yaşında. Allah bağışlasın.
Amin. Teşekkürler.
Peki severek mi evlendiniz eşinizle?
Çok, çok severek evlendik.
Siz çalışıyor musunuz?
Evet, anaokulu öğretmeniyim.
Anaokulu öğretmenisiniz.
Evet, evet, evet.
Ne güzel. Çocukları çok seviyorsunuz o zaman.
Çok seviyorum. En büyük hayalimdi.
Güzel, çok güzel. Peki eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim iş yerinde çalışıyor, firmada.
Hı hı.
Güzel bir işi var ama çok yoğun oluyordu. Toplantıları vesaire. Ben çalışıyordum. Hamileliğimde yine devam ettim.
Hı hı.
O şekilde ama sonra işler değişti tabii.
İşler değişti herhalde. Evlilikte problemler olmaya başladı. Yani asıl buraya gelme sebebiniz o. Bu arada hemen anne babanız hayatta mı onları da sorayım.
Evet, hayattalar. Anne babam çok iyi anlaşırlardı. Ben çok güzel bir çocukluk geçirdim. Çok mutlulardı.
Hı hı.
Zaten hep hayalimde onların gibi bir evliliğim olsun istiyordum. Onun için de anaokulu öğretmenliğimi okurken Tarık'la tanıştık ve evlendik.
Hı hı. Hayalinizdeki gibi bir evlilik oldu mu sizce?
İlk başta öyleydi. Evet, çok güzeldi her şey.
Çok güzeldi. Peki o zaman sanırım doğru soru bu.
Her şey çok güzel.
Nerede bozuldu bu evlilik?
Bu evlilik nerede bozuldu Esra Hanım? Ben ilk çocuğuma hamileydim. Hamilelikte tabii hem de işimi de bırakmak istemiyordum. Çünkü çocukları çok seviyorum. Bir de en büyük hayalim de anne olmaktı.
Hı hı.
Hemen hamile kaldım. Tabii Tarık da çok mutlu olur diye düşündüm. Ben çok mutluydum. Onu doğum yaptığımda her şey çok güzeldi. Yani evet, istediğim bir çocuktu.
İstediğiniz bir çocuktu zaten.
Her şey çok güzeldi ama ben hamilelik döneminde hem çalıştığım için hem de evde olduğum için biraz zor oluyordu her şeyi yetiştirmem. Onun için de Tarık biraz benden uzaklaştı gibi geldi.
Hı hı. Siz evin içinde çok yoğundunuz zaten.
Evet, çok yoğundum. Ben annemden de öyle gördüğüm için bize hep öyle öğretildi. Hani bir anaçlık vardı zaten. Ona çok hazırdım da ben. Tarık bunu sevmedi sanırım. Aslında normalde sever diye düşündüm ben ama çok değişti yani. Soğuk davranmaya falan başladı. Ben bu kadar fedakarlık yaparken o eve gelmemeye, geç gelmeye başladı.
Peki bu çocuk olduktan sonra değişen bir süreç değil mi? Hı hı.
Evet, evet.
İlk çocuğunuz olduktan sonra.
Evet, ilk çocuğum olduktan sonra biraz ben tabii biliyorsunuz hem annelik hem okul derken yani biraz kendime bakamadım açıkçası. Eskiden daha giyimime, her şeyime özen gösterirdim.
Ama siz çok güzel bir kadınsınız.
Ay, teşekkür ederim, çok naziksiniz ama Tarık bunu sevmedi maalesef.
Hı hı.
Yani benim...
Anne Canan'ım sevmedi.
Evet, evet, çok güzel söylediniz. Anne Canan'ı sevmedi, evet.
Hı hı.
O önceki halimi sevmiş. Ben onu daha çok sever diye umut ediyordum.
Hı hı.
Ben her şeye yetişmek çabasından Tarık'ı ihmal ettiğimi düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Sadece biraz kendime vakit ayırmadığım için belki o yüzden soğumuş olabilir. Çünkü bakamadım çok yani annelik.
Peki Tarık'ın sizden soğuduğunu en çok ne zaman anladınız?
En çok sürekli bu toplantılar uzadığı zaman, eve geç gelme zamanları, işte beni dinlememe, bir şey anlattığımda sanki onunla konuşmuyorum.
Hı hı.
Başka biriyle konuşuyordum. Sanki başka bir Tarık vardı.
Hı hı.
Sonrasında ben ikinci çocuk düşündüm yıllar sonra. Hani belki dedim Tarık düzelir, daha çok bir aile oluruz dedim, 4 kişilik.
Hı hı. Peki hani siz o dönem tedirgin olmadınız mı? Çünkü çocuktan sonra uzaklaştınız ya, ikinci çocuk daha da uzaklaştırır diye düşünmediniz mi?
Düşünmedim işte, onu keşke düşünseydim, onu düşünmedim. Ben daha iyi olur diye düşündüm. Bir de ikinci çocuğum erkek olduğu için hani Tarık'ın bunu daha çok <laughs> seveceğini falan düşündüm.
Hı hı.
Ama işler maalesef daha da kötüye gitmeye başladı. Her şey yani hayal ettiğim gibi hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Ben bilmiyorum.
Daha da uzaklaştı sizden.
Evet, çok uzaklaştı. Yani ben yapmaya çalıştım. Her şeyi ona yalvardım, konuştum, dinle dedim beni. Ama dinlemedi, beni görmüyordu sanki. Esra Hanım, bir gün ben arayı toparlamak için güzel bir masa hazırladım. Çok güzel giyindim, eski halim gibi. Mumlar, ışıklar, her şey. Onun gelmesini bekledim. Tarık yine gelmedi. Geç geldi. Sonra ben onu
Aradığınızda açıyor muydu telefonu?
çoğu zaman açmıyordum.
Hı hı.
Meşgulüm, arama beni, rahatsız etme diyordu. Tersliyordu hep beni.
Hı hı.
Eski ilk zamanki Tarık değildi.
Hı hı.
Sonrasında ben onu çok güzel karşılayacağım için onun da hoşuna gideceğini düşündüm. O gün bana hayatımın şokunu yaşattı.
Evde bekliyorsunuz, sofrayı hazırladınız.
Evet, evet.
Ne oldu?
Ben sofrayı hazırladım. Tabii bu epey bir geç geldi. Özür dilerim bu arada.
Yok, olur mu?
Evet, geç geldi.
Rahat davranın, ağlamak istiyorsanız ağlayın. Hiç duygularınızı saklamayın.
Eve çok geç geldi o gün. Ben ona hani tekrar eskisi gibi olabiliriz diye konuşmaya çalıştım. Ama beynimden aşağı kaynar su döküldü sanki. Tarık artık beni istemediğini söyledi.
Hı hı.
Yani ben dedim ki ona çocuklarımız var, bak ne kadar güzel. O kadar evliliğimiz var dedim. Ne dedi bana biliyor musunuz Esra Hanım?
Ne dedi?
Ben başka birini seviyorum, seni istemiyorum dedi ve başka biriyle nişanlandığını söyledi bana.
Sizinle evliyken başka biriyle mi nişanlanmış?
Evet, evet.
O kadar kötü oldum ki anlatamam size.
Peki bunu siz ona güzel bir sofra hazırladınız. O gece mi öğrendiniz?
Evet, o gece öğrendim. Zaten şüphelerim vardı benim ona karşı ama yani bilmiyorum, yapmaz diye düşündüm ben.
Hiç aldattığından gördüğünüz, şüphelendiğiniz ya da bir telefon konuşması, farklı bir durum var mıydı?
Çok soğuk davranması ve son zamanlarda eve çok geç gelmesi beni birazcık şüphelendiriyordu ama ben bilmiyorum, hep annemden babamdan yola çıktım.
Hı hı. Hı hı.
Belki daha iyi olur dedim her şey.
Hı hı.
Olmadı.
Daha iyi düşündünüz. Peçete getirdi arkadaşlarım.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Görünce sizin ağladığını. Lütfen ağlamak özür dilenecek bir şey değil. Yaşadığınız çok zor bir şey.
Evet, o gün bir de bana bunu söylemesi o kadar kötüydü ki anlatamam Esra Hanım. Yani bütün hayallerim yıkıldı benim. Bütün heveslerim, mutluluğum, hayalimdeki evlilik yoktu artık.
Ne zaman oldu bu durum?
Bu durum yeni oldu aslında. Yani ben bu şekilde tepki vereceğini hiç düşünmedim. Hani gerçekten konduramıyordum Tarık'a. İşleri vardır dedim. Yani o beni sever.
Çok mu güveniyordunuz?
Evet, çok seviyorduk birbirimizi. Beni ilk başlarda o kadar sevdi ki, o kadar inandırdı ki. 20 yaşında ben onunla evlenmeye kalktım.
Hı hı.
Ama sonra çocuklar, anne olmak, bu kadar fedakar olmam onun hoşuna gitmedi.
Peki sizin yüzünüze bakıp sizinle resmi nikahla evliyken, iki tane çocuğu varken nasıl rahatça başkasıyla nişanlandığını, sanki bunun da olabilecek bir şeymiş gibi olduğunu söyledi.
Evet. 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 Evet, ben çok şaşırdım. Ama ben bilmiyorum, yine ben ona yalvardım biliyor musunuz? Evliliğimizi kurtarabiliriz, yapma ne olur, 2 tane çocuğumuz var dedim ya.
Bunu söylemesine rağmen yalvardınız ona.
Evet, yalvardım ben, bütün gururumu ayaklar altına aldım Esra Hanım.
O ne dedi?
Hayır dedi, istemiyorum, ceketimi alıp çıkıyorum. Mahkemede görüşürüz seninle dedi.
Hı hı.
Gitti. O günden sonra bütün hayallerim, çocukluğumda hayal ettiğim evliliğim, hepsi onunla beraber gitti sanki. Hepsi gitti.
Hiçbir daha konuşmadınız mı?
Hayır.
Ne yaptınız o günden sonra? Aramaya çalıştınız mı? Ulaşmaya çalıştınız mı?
Ulaşmaya çalıştım ama açmadı telefonlarımı, istemiyor beni.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Kendinizi suçlu mu hissediyorsunuz?
Evet. Yani ben hep kendimi suçlu hissettim. Sanki yanlış yapmışım gibi hep hatayı kendimde aradım. Hep kendimi eksik hissettim. Her şeyi ben üstlendim. Yemek, ev işi, çocuklar. Yani Tarık beni sever diye o kadar çabaladım ki.
Hı hı.
Belki taş olsa çatlamıştı yani. Bu kadar sabıra hep kendi içime attım, hep içime attım.
Hı hı.
Hep eski günlerimize dönmek istedim ama olmadı.
Belki de çok sabırlı olmanız, onu her halükarda seviyor olmanız, her zaman beklenti içinde onu beklemeniz, belki de bu ilişkinin bitmesine sebep ya da onun duygularını hissetmemesine sebep sizin bu kadar iyi olmanız olabilir mi?
Evet. Evet. Sanırım öyle oldu, evet. Sanırım bize yanlış öğretildi.
Hı hı.
Bu kadar fedakar olmamam gerekiyordu. Ben onu anladım Esra Hanım.
Şimdi tabii çok aile şeyini anlattıramadım ama çok iyi bir ailede yetiştiğinizi söylediniz.
Evet, çok güzel.
Anne babanız çok iyiydi.
Evet. Evet, evet, çok
Ama bazen bir şeylerin çok iyi olması da bize bir saflık, temizlik duygusu verebilir. Ama hayat maalesef o kadar düşündüğümüz gibi %100 saf ve temiz değil.
maalesef.
Karşımıza çıkan insanlar da öyle değil. Bizim verdiğimiz kadar bize sevgi vermiyorlar. O yüzden biz sevgi verirken aldığımız kadar vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. %100 kimseye güvenmemeyi, %100 kimseyi sevmemeyi.
Evet.
O yüzden bazen de hep şunu söylüyorum. Aile yapınız çok iyiyse bu sefer de şu oluyor. Evet, çok güvenli bağlanmış olabilirsiniz. Çok iyi bir aileniz olabilir ama bu sizi bu hayat için fazla temiz bırakabilir. Ve bu temizlikte belki de gerçeklerle yüzleşmenizde sizi geç bırakmış olabilir.
Geç bıraktı Esra Hanım. Yani kapı gibi çarptı suratıma her şey. O kadar ağırdı ki benim için.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çocuklarımla hayatıma devam edeceğim Esra Hanım.
Hı hı.
İstemiyor beni. Mecbur onunla.
Bence hiç bunu dilinize bile söylemeyin. Bakın diliniz şunu söylemesin. Beni istemiyor değil. Ben böyle yapan, benle birlikteyken nişanlanan, beni yalnız bırakan bir adamı ben istemiyorum demeniz gerekir.
Onu diyebilecek miyim sizce?
Bence kesinlikle demeniz gerekiyor. Zaten o da bunu diyemeyeceğinizi bildiği için bu kadar rahat ve size karşı hiç kaybetme korkusu kalmamış muhtemelen.
Hiç yok. Hiç, hiç, hiç yok yani. Ben bilmiyorum nasıl bir insan bu kadar değişebilir Esra Hanım. Ben nerede hata yaptım?
Hatanız aslında Canan Hanım dediğim gibi tabii ki mutlaka bir kadın sadece anne olmamalı, dişiliğini hep hatırlatmalı, kadın olduğunu da hissetmeli ve karşı tarafa da göstermeli ama fazla iyi olduğunuzda, bunun dışında da her halükarda olduğunuzu gösterdiğiniz zaman, fedakarlık yaparak karşı tarafın sevgisini almaya çalıştığınız zaman maalesef karşı tarafın gözünde değersizleşiyorsunuz ve karşı taraf sizi kaybetmekten hiç korkmamaya başlıyor.
Evet.
Bu da onun ilişkinin içinde hiç yapılmaması gereken hareketleri yapmasına, hatta başkasına tutku ve duygu beslemesine sebep olabiliyor.
O yüzden bundan sonra yapacağınız şey özgüveninizi ve özdeğerinizi beslemek, böyle onu yükseltmek ve kimseye, maalesef bunu söylemek çok zor. Ben izleyicilerimize de söylerken bir insana bu kadar iyi olma demek zor bir şey. Çünkü hep bize iyi olmamız gerektiği öğretildi ama çok iyi olmak çok zarara sebebiyet verebilir. O yüzden %100 yaslandığınız kişi giderse o tarafa doğru devrilirsiniz. Kimseye %100 güvenmeyin, kimseyi %100 sevmeyin. Biz de sizi güçlendirmek için Canan Hanım birazcık çalışalım, birazcık özgüven ve özdeğere ihtiyacınız olacağını düşünüyorum.
Var. Çok teşekkür ederim Esra Hanım. Çok sağ olun.
Tekrar bir programda görüşmek üzere.